Arkadaşlar burada bir tünel girişi keşfettim. Burada bir tünel girişi var. Zaten kayanın yapısı bir define işareti özellikle arkadaşlar. Şimdi burada tünel girişi var. Evet bakın. Tünele giriş yaparken duvar hareketi yapar. Tünele giriş yaparken çıkarken. Bakın burada bir tüneli yığmışlar, kaya yığmışlar, taş yığmışlar, mıcır yığmışlar. Için mıcır boyunca tünel kapalı duvar hareketi yapar. Şu an girişteyim arkadaşlar. Bakın. Şimdi tünelin girişine geldim. Tünelin girişinde açtı ve arkadaşlar çarpı yapıyor. Yani tünel başladı. Bazen küçük tünellerde çarpı yapar. Normalde tünel hareketi budur. Tünel hareketi genelde budur ama böyle yaparsa da tünel hareketidir. İçi işlenmiş tünellerde genelde böyle yapar. Bakın burada arkadaşlar şu an tünele girdik. Böyle yandan gel. Evet, karşıya geç. Bakın çarpı yapıyor. Tünel var. Bakın tünelin genişliğini ölçeyim arkadaşlar. Bakın tünelin genişliğini ölçeyim. Tünelin çizgisi burada genişliği. Öteki genişlik de arkadaşlar. Bakalım. Evet, genişlik burada. Yani yaklaşık 2 metre. Koridorun tam ortasında çarpı yapıyor. Tam ortada çarpı yapar. Yani buradan şuraya kadar bir genişlik var arkadaşlar. Evet. Tünel devam ediyor. Şöyle çek şu tarafı. Evet arkadaşlar, tünel bu tarafa doğru gidiyor. Bakın çarpı yaparak tünel bu tarafa doğru gidiyor arkadaşlar. Evet. Bu çubuğu kullanmasını bilirseniz eğer arkadaşlar tünel de bulursunuz, kasa da bulursunuz, define de bulursunuz. Arkadaşlar durum bu kadar basit. Yeter ki çubuğu nasıl tutacağınızı, nasıl yürüyeceğinizi ve çubuğun hareketlerinden iyi anlayacaksınız. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Şu tünel girişini çek. Burası tünel girişi işte arkadaşlar. Evet. Yaklaş çubuğa. Yavaş yavaş çubuğa yaklaş. Evet, şöyle biraz geri git. Tünel girişini görelim. Çek şöyle. Tamam.